Hepinize merhaba, hepinize merhaba, ben Muhammed.
Ben de Musa.
Ve yanımızda değerli misafirimiz, değerli konuğumuz, artık konuk da sayılmazsın.
Ben de.
Bir de arada gelip gelip gidiyorsun.
Evet.
Misafirlikten çıktı bu iş Ahmetciğim.
Sen kanal açmayacak mısın oğlum ya?
Harbiden sen kanal açmıyorsun YouTube kanalında.
He?
İnşallah.
Oğlum sen gözlerinde bir böyle bir YouTube resmi gördün mü?
<laughs>
Ha, yakında YouTube logosu var.
Neyse tamam. Bugün inanılmaz bir videoyla karşınızdayız. Çok harika. Önceden de çektiğimiz bir video. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet. Bu görmüş olduğunuz 3 canavar bugün ne yapacak biliyor musunuz? 1, 100, 10 yemek yarışması yapacak. Evet, önümüzde 3 tane kart var. Kartların birisinde 1 yazıyor, diğerinde 100 yazıyor, diğerinde ise 10 yazıyor.
Evet.
Bu kartları rastgele karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra herkes birer tane kart seçiyor. Kartta hangi rakam çıkarsa o boyutta yemek yiyorsun.
Evet. Bu videonun cezasını açıklamadım.
Açık bakayım.
Eğer ki önünüzdeki tabağı yemezseniz hapı yuttunuz, ilk önce söyleyeyim.
Niye?
Bu videoda kim kazanırsa bir sonraki videoda o kişinin kölesi olacak.
Evet.
Daha ne diyeyim?
Abi.
Ne?
İki kişi köle olacak, bir kişi kral olacak. Yani iki kişi yapmak istediğini yaptıracak. Ceza bu mu? Doğru mu anladım?
Abi bir dakika bir şey söyleyeceğim. Sen bu videolarda genellikle Musa abi yeniyorsun değil mi?
Evet.
Bu videoda yeneceksin.
Oo. Evet, video anlaşıldığına göre lafı fazla uzatmadan videoya geçelim.
Geç! 3, 2, 1.
2.
3, 2, 1. 100 kat ya!
Oh, çok iyi. Orta en iyisi. Orta en iyisi kardeşim.
En iyisi bir ver.
3, 2, 1. Vaaay, çok iyi! Bir kime çıkmışsa 10 saniyesi var, 10 kime çıkmışsa 30 saniyesi var, 100 kime çıkmışsa da 3 dakikası var. 3 dakikaya geçti an ben bu tabağımı bitiremezsem burada benim skor 0 olacak, bitirenlerin 1 olacak. 3, 2, 1. Ben bunu bitiririm. Bitiririm.
Nasıl gidiyor mesela hayat, anlatsana, biraz muhabbet sohbet edelim.
Bitiririm.
He?
Konuşamıyorum ki. Kim yardımcı olursa 100 lira vereceğim.
Son 1.
İmkanı yok.
Ya
Hayır bir de boşa da gidecek ya yediklerin ya, ben ona üzülüyorum. <laughs>
yemesi çok basit duruyor ama ya.
Bir sonraki videoda kölem olduğunda ben senden 500 lira alırım ki zaten.
Hadi yardım edeyim bir tane.
Ben de yardım edeyim bari, bir tane acıdım.
2, 1.
Abi.
İşte bu kardeşim benim, gel buraya. Ağzındakini bitirmeniz. <laughs> Şimdi hadi midem bulandı, ben de geçiyorum. <laughs> Hemen Ahmet'le bizim hanemize bir skor yazılsın. 3, 2, 1. Allah'ım inşallah kötü bana çıkmaz. Hadi 1, 2, 3.
Ya oğlum nasıl yüz çıkıyor
Ya.
Ben abim nereye baktığını söyleyeyim mi Musa abi?
ya? Ya ben... Çık ya, çık ya.
Ben abi çözdüm biliyor musun?
Oğlum oynamıyorum ben ya.
3, 2, 1.
Ya hayır ya.
Oo çok güzel.
Ya Yiğit neden şekerli şeyler getiriyor, niye?
Kardeşim bu senin keyfine göre seçilmiyor, bitti.
Ya Yiğit sana güvendim, prodüksiyona koydum. Ya Yiğit sen ne yapıyorsun?
Manipüle etme. İnsanları manipüle etme.
Tamam koy. Ya yumuşak gidiyor.
Bu çocuk çok zorlanıyor ya. Ahmet sen değil ya.
Bayağı zorlandım.
Bu tabaktakiler kalmıyor. Ağzında olabilir.
Abi en son şiir komasından <laughs> hastaneye gittik.
Gitmiyor. Gitmiyor.
Kaç dakikası var?
2 dakikanız daha var.
Evet. 2 dakikası var.
Abi 2 dakika abi yer.
Aa yok, 1 dakikanız var.
Yersin. <laughs> Oğlum ben...
Abi yemezsin.
Abi var ya. Ahmet yardım et, yardım et diyorum boğuluyor. Ne ya? Bu ne oğlum ya? Oğlum sadece burada bak. 20 tane neredeyse burada var.
Şimdi skorlar kaç? 2, 2, 0.
0.
Hadi. 3, 2, 1.
Ya sizi Allah kahretmesin, benden nasıl hızlı davranıyorsunuz ya?
1 dedim hemen yapıştı.
Ve önümdekine benden nasıl önce ulaştı?
3, 2, 1, kalın.
10! 10!
Gelsin. Hazır mı? 3, 2, 1.
Ne?
Acı biber mi? Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
En çok acıyı bu seviyordu lan aramızda.
Yok oğlum ben bu kadar acı sevmiyorum.
Ben
Öyle bir şey
Hocam cidden bir dakika.
abi ben yarışmam.
Bir dakika.
Ben buna
Seni aşağıda destekleyenler Ahmet, Ahmet, Ahmet diyen insanları sen kırıp bunu yemeyecek misin ya?
Ahmet, Ahmet diyor.
yerim ama hepsini yemem.
3, 2, 1. Oo! 100 tane, 3 dakikada 100 tane.
Oo çok kötü.
Ama yemezse seni döverim bak. O teklif sana yaptım, bırak ben yeseydim bari.
Çok acı. Ben 100 tane mi yerim ama.
Çok acı. Bu senin saniyen bitecek bu arada.
Felaket.
Of çok kötü. Ama 100 tane yiyeceksin 3 dakika 100 tane. Ağzını tıkayıp bak Musa abine bak kıpkırmızı oldu.
Abi tıkamak değil.
Soba gibi oldu bak, buranın ısısını vuruyor bana.
Aaaa!
Senin yüzünden bu çocuk bu hale geldi. Bunu yedim tamam mı? Buradan 1 gram yaş süzmedi. Çünkü niye? Bu çocuk acıların çocuğu. Acıların. Öyle bir acı almışsınız ki Allah belanızı vermesin.
Yıllanmış büyük ihtimal. <laughs>
Yıllanmış yıllanmış acı bu. Kafamızı kaldırdığımızdan bir tane kağıt yapışıyoruz. 3, 2, 1. 3, 2, 1.
Oh!
Çok iyi.
Baş boş musan, dolu musan, boş musan?
3, 2, 1.
Oreo!
Oo, orayı da severdim ya.
Oreo.
Şu bana çıksaydı keşke.
Oraya da çok severim.
Yerdim ha bunu.
Yerim ben bunu.
Yerinir lan bu.
Bu yenilir ya bu.
Yeni.
Şerefsiz Ahmet, çok şanslısın.
Hazır mıyız? Tamam lan tamam.
3, 2, 1. Bu.
4, 3, 2, 1, 0.
Yemedi.
Musa.
Bu sefer
Tamam da 30 saniyeye göre bir yiyecek değildi ki bu.
Aynen. Ağzına tıkayacaktın. 30 saniye var oğlum, orada 10 tane vardı. 10 tane şeyi her birini saniyede ağzına alsan biterdi.
Yemeye çalış 30 saniyede.
Ne bulanır bana bundan.
Yok sabaha kadar. Öyle bir şey yok. Başladım bir kere. Ne oldu? Bitti ki. Şu an bitmiştir ha. E nasıl yiyeceksin? Bitti, nasıl yiyeceksin abi? Aa sen de 3 tane yedin. <laughs> Ne kadar ciddi.
Yedim
Lan oğlum! Bu arada bir şey diyeceğim. 100 tane yiyenin daha buraya gitmediğini görmedim. Ya bir şey diyeceğim. Bu kuru kuru gitmez. Bir ketçap falan bir şey yok mu ya?
Tamam, Musa ketçap verebilir misin? Ya sen sanki şu bölümde çok şey istedin ha.
Oğlum yiyeceğim diyorum ya.
Ya bir dakika.
İlk defa 100'ü yiyen bir kişi çıkacak ya.
Hadi bakalım. Ama işte bak, bu kadar iddialı davrandığın için senin süreni 4 dakika yaptım. Ayrıca ketçap da getirdim. Yok değil mi isteğin?
Yok.
Bana da biraz sıksana ya. Güzel, güzel gözüküyor.
Bana biraz sana. Bana.
<laughs> Ya var ya siz ne?
2, 1. Bu kadar haklı bu kadar.
Ya bunu suyu olmasın, bırakın yiyeyim ya.
Bana ne ilgiliyse.
Bak imkansız bak. Sakin ol oğlum.
Ben bitirdim. Ben bitirdim. <clears throat> Ahmet elendi mi?
40 saniye Ahmet elendin.
Ahmet elendi. Kalk kalk kalk, git çık buradan çık.
50 saniye verdim.
Kaç saniye? Tamam.
50 verdim.
Ahmet sanki insanlığın ilk buluşu gibisin oğlum, bu ne goril gibi oğlum. 2 dakikada onu yiyemez.
Oğlum bak.
Tamam yardım edeceğim. Yani çok güzel yedi lan, yemin ediyorum canım çekti.
Heh.
<laughs> Ne yüce gönüllü be, yüce gönüllü.
Kardeşlerim aç kalmasın.
Yüce gönüllü Musa'm be. Ahmet sen yemedin mi yeteri kadar?
Allah.
Bir dakikam varmış.
Allah Allah.
O bir hakkını kullandım bitti, daha kimseye dağıtamazsın. Herkesin bir hakkı var. Ben bunu niye şekerde harcadım ki? Mal mıyım ben?
Şu an 4 dakika olmasaydı Mustafa bitmişti.
Aynen öyle. Son bir dakika, dışarıdan sesler geldi.
Yani.
Reji seslendi. Son bir dakika dedi. 59, 58, 57, 56, 14, 13, 13, tıka ağzına tıka ağzına tıka.
İmkansız vardı. 3, 10, 9, 8, 7, 6,
9, 8, 7, 6, tıka ağzına, pes etme. Sen bir savaşçısın, pes etme.
Burada.
Al işte al.
İmkansız vardı.
Neyse yardımcı olayım.
Ben de yardımcı olayım. Neyse. Bitmedi.
Bitti ki bitti ki çoktan bitti. Uyanık ya. Kendi uyanık zannediyor. <laughs> Mantıken kardeşsin dedik, bağrımıza bastık. Bir dakika uzattık yani.
İşte
Nankörlük yapma oğlum, nankörlük yapma.
sürenin sınır olmaması gerekiyor.
3, 2, 1. Aldım ya.
Aa ben
O kağıt benim, o kağıt benim, o kağıt benim. 3, 2, 1, aç.
Ya bak ya.
Abi Allah razı olsun be kardeşim. İyi ki elimden çektin aldın onu be.
Abi sen iyi.
Sosis. Güzel.
Görüşürüz, ben görmemiş sayıyorum.
Tamam lan, süresiz ye.
Heh. Bak yerim çünkü ben yiyebiliyorum ama benim rekortmen değilim gibi.
Süresi yer abi.
100 tane yerim, skorum bana yazılır. Herkes şu an 3 puan. Yemezsen puan almazsın.
Tamam yok.
Saniyeleri başlatıyoruz. Başlattık. Biraz tuz eksik. Yemedi.
Tamam bitti abi.
Pes mi ettin? Tamam Musa'ya süre tutmaya gerek yok.
Yemiyorum oğlum, süre boşuna almıyorum.
Tamam süre tutmaya gerek yok Musa'ya. Burada gariban gibi duruyor be. Bak.
Abi sen o sensin, Mustafa değil abi.
Ne biliyorum ne biliyorum.
Yiyebilecekken kaybetmek çok saçma. Bak benim çok zoruma gidiyor.
Ben anlamam.
Aşırı sinirlendim.
Bizim kapının önündeki köpeklere verin. Sayın M2 Family. Skorları hemen üstte görüyorsunuz. 4, 4, 3. Kapıyı kaldırdığımız an kağıtlar seçilsin. 3, 2, 1.
Allah'ım inşallah korktuğum şey değildir. Ne olur Allah'ım. Hazır mısınız?
3, 1.
2 1.
10!
1.
T, T, T. Yuh.
Bakalım.
Bakalım ne gelecek, çok merak ediyorum. Patata!
Abi bu arada bir şey diyeceğim.
Aa bak, şey fark ettin mi?
Abi bir şey diyeceğim. Abi bu 3 dakikaya şey değil mi? Az değil mi? Allah aşkına.
Hemen bir dakika, görür görmez ne bu itirazlar?
Tamam. Tamam lan.
Bir dakika.
Tamam buldum.
Senin tabağını süslemişler.
Abi bu çok az ya.
Evet. Ketçap bana özel.
Sana özel.
Ketçap bana özel.
Evet şimdi.
Abi imkansız yani.
Tamam, Musa'ya 4 dakika verdik yani. Bir dakika uzattık, sana da bir dakika uzatıyorum.
Bana 2 dakika olsun abi.
Adaletli, adaletli olalım.
Küçüğüm ben, küçüğüm, midem küçük.
İstersen 5 dakika olsun.
5 dakika.
Yiyeceksen okey.
Midem mi küçük? 5 dakika değil, 4 dakika.
Tamam 5 dakika.
Abi 5 dakika şuna bak.
Tamam 5 dakika olsun, ben okeyim.
Yok hayır Musa 4 dakika.
Yiyebilirse okeyim.
4 dakika diyenler.
Abi 5 dakika ya.
5 dakika. Ben 5 dakika okeyim. Çünkü ben onunla yap.
Taş kağıt, tamam ya taş kağıt makas.
Ahmet ben teyzeyim.
3'te bitiyor.
Abi 2-0.
Abi güzel ya.
Abi bu ne?
Hayır öyle bir şeyler yaptın.
Tamam.
Abi.
Ha, daha yeni yeni.
Tamam hızlı.
İlkten makas yaptın sonra böyle bir
Abi.
Sayılır.
şeyler yaptın ya.
Gel gel.
Tamam hadi 5 dakika sonra söyleyeyim.
Abi.
Ya ne mücadele ettin ya? Ne? Bitti. Tamam yendim. Ne oldu oğlum? Lan? İyi misin?
Konuşamıyorum ki. Bir an saniyem geçtikçe çok korktum.
Zor değil mi?
Oh be.
Ahmet! Nasılsın?
Sen 10 dakika bile yapsam yiyemezsin onu.
Çok zor.
<laughs> Ne oldu?
<laughs>
Tadı mı kötü?
Ama
<laughs>
Aa patatesini yemeyeceğim lan. Utanıyorum. Yiyemezsin. Oh be, tamam sen abi delendi.
abi güzel.
Bir dakika, sen skoru kaç?
Evet benimki 4.
4.
Hayır 5.
Ne 4 lan?
Bunu yedim 5.
Ay 4 4.
Lan patatesi yedim mi?
3'tün.
İlk iki yerde ben 2 puan aldım, sen kazandın.
Onu öyle gitme, öyle gitme.
Sami gerekiyor, ben 4'tüm, o da 3'tü sen.
Evet.
Ben 3'tüm, siz 2'ydiniz.
Evet.
4 puan oldun. 4 puan oldun. Ben de 5 puan oldum be. Kral benim, çık.
Lan tamam bir...
Çık kral benim. 4, 4, 5.
Tamam. Helal.
Kazanan benim. Ödülü ben kazandım. Videonun başında bunların ikisi 2 idi, ben 0'dım. Beni videonun başından beri destekleyenleri mahcup etmedim. Aşağı o Muhammed yazan parmaklarınızı böyle kıt kıt yerim. Hepinize hem yaparım.
Tamam sen kazandın. Benim sadece bir sorum var. Nugget'ın süresi mantıklı mıydı? Sadece onu soruyorum.
Mantıklı.
Tamam, bunun süresi mantıklı mı?
Kıran kırana bir mücadele oldu. Bu arada rakiplerimi tebrik ediyorum. Yenmiş olabilirim ama mütevaziliğimden hiçbir şey eksilmeyecek.
Aynen.
Yendim, tebrik ediyorum. Allah'ım nasıl yüce gönüllü bir insanım ya.
Helal olsun.
Ya mütevazilikle benim gibi olun kardeş. Anladın mı?
Evet, yüce gönüllü, iltifatlar, mütevazilik akıyor paçalarında.
<laughs> Evet, umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer ki bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, kanala hala abone değilseniz artık abone olun abi. Aşağıdan abone olun.
Abone olun harbiden ya.
Abone olup zil tuşu açmayı unutmayın. Ahmetciğim kendin için çok teşekkür ederim. Çok güzel yarıştın. Sağ olasın. Musa sen de güzel yarıştın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Sağlıcakla. Güle güle.
Güle güle. Bay bay.
Bay bay.
Nowadays, nothing really excites me. Only one of me and nobody's like me. Phone ringing and I tell him it's I got wifey on blinging she icy. Freeze, photo, please.